Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Poyraz'la mısır patlatacağız. Değil mi oğlum?
Evet.
Hayır, bunu dökmeyeceksin. Mısırı dökeceksin. Mısırı al bakalım. Dök bakalım mısırı. Tenceremize. Aferin.
Anne.
Dur onu ben atayım bence. Sen sadece kapağını kapat. Tamam mı?
Bak.
Onun değil. Tenceremizin kapağını kapatacaksın.
Macere.
Tencere. Bir, birazcık tuz atalım. Bekle bekle. Poyraz, hazır mısın mısır patlatmaya? Şöyle karıştıralım.
Patlat.
Karıştıralım.
Atın.
Mısırımız patlayacak şimdi. Bekle bak şimdi nasıl patlayacak Poyraz. Bekle bekle bak şimdi nasıl patlayacak acaba? Merak ediyor musun nasıl patlayacak?
Bir.
Bekle. Ay. Bak sesler geliyor. Patlamaya hazır galiba. Hey. Poyraz çok heyecanlı. Heyecanlı mısın?
Atın.
<laughs> Bekle. <laughs> Poyraz çok merak ediyor. <laughs>
Pat.
Ne? Çok korktum. <laughs>
Bu çok komik.
Evet. Patlayacak.
Pat.
<laughs> Onu ver bana.
Pi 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 pi.
Onda kalmadı, bana ver.
Pi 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 pi. O çok komik.
Bak patlayacak. Bak bak mısıra bak sen. Bak şimdi nasıl patlayacak bak. Bak şimdi. Birazcık daha karıştıralım bence kaşığımızdan. O zaman güzel olur. Bunu Poyraz yiyecek mi bu mısırdan?
Neden?
Aferin. Hadi bakalım patla artık mısır. Patlasın oğlum değil mi artık?
Patlasın.
Hadi mısır de.
Patlasın.
Hadi patla.
Patla.
Patlıyor. Poyraz kapağını ver. <laughs> Hemen kapağını. <laughs> Tamam.
Evet diyor.
Bak patlıyor. <laughs> <laughs> Gördün mü? Poyraz? Nasıl? Elini çek annem sen, elini acır. <laughs> Bak bir sürü oldu. Pat pat. Pat pat. Bak bir sürü oldu mesela. Açayım mı kapağını? Ha?
Aç.
<laughs> Kapağını açayım mı?
Apa.
Açayım mı?
Apa.
Açmayayım mı?
Apa.
Dur ocağı kapatalım. Bak şimdi bak. <laughs>
Aç.
Fırladı mı?
Aç.
Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Biz şimdi mısırımızı yiyeceğiz değil mi oğlum?
Yedi. Ada.